Merhaba sevgili ebeveyn adayı ve dinleyen, izleyen herkes. dokuzuncu hafta gebelik vloguma hoş geldin. Bu haftam nasıl geçti? Kısaca bahsettikten sonra haftanın konusu olan gebelikte beslenme ve kilo alımı ile ilgili önemli bilgiler aktaracağım. Bu hafta şiddetli olan ve beni koltukta yatar pozisyondan kaldırmayan kasık ağrılarım hafiflemeye başladı. Doktorum giderek artacağını söylemişti. Daha ne kadar artardı, artsaydı nasıl tahammül ederdim hiç bilmiyorum. O ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Giderek daha da azalır ve yok olur umarım. Mide bulantılarım ara ara yokluyor. Sabahları muhakkak bir mide bulantısı yaşıyorum ama bu zamana kadar hiç istifar etmedim. Benim gebelikte yaşadığım sıkıntılara damga vuran konu uyku oldu. Çok uykusuzum. Akşamları on gibi uyuyorum. Sabah altı yedi gibi uyanıyorum. Gece de sıklıkla uyandığım için ve gündüz de uyuyamadığım için yetmiyor, Allah yetmiyor. Bu bitkinlik ve halsizlik hali on ikinci haftada genelde düzeliyor. Zamanlı bekliyorum diyelim ve geçelim dokuzuncu hafta konumuz olan gebelikte beslenme ve kilo alımına. Gebelikte kadının vücudunda yeni bir canlının yani bebeğin büyümesiyle birlikte bazı değişiklikler gözlenir. Oluşan bu değişikliklerle birlikte gebe kadın hem kendisinin hem de bebeğin bu gereksinimlerini karşılayabilmek için bu dönemde beslenmesine daha fazla dikkat etmek zorundadır. Bu nedenle kadın gebeliği süresince kendi fizyolojik gereksinimlerini, besin ve enerji öğelerini karşılamak, vücudundaki depolarını yani besin öğeleri yedeğini dengede tutmak, anne karnındaki bebeğin sağlıklı büyüme ve gelişmesini sağlamak, emzirmeye hazırlık için salgılanacak sütü, enerji ve besin öğelerini karşılamak için yeterli ve dengeli beslenmek zorundadır. Anne karnındaki bebeğin bedensel ve zihinsel olarak büyümesi ve gelişmesi annenin gebeliği süresince yeterli ve dengeli beslenmesiyle sağlanır. Gebelikte oluşan fizyolojik değişikliklerle birlikte besinlerin yetersiz veya aşırı alımının kısa veya uzun vadede etki göstererek fetüste epigenetik modifikasyonlara neden olduğuna inanılmaktadır. Bu nedenle gebelik ve emzirme döneminde besin alımının yeterli olması, fetüsün sağlıklı bir yaşama başlaması ve sürdürmesi, yetişkinlik çağındaki hastalıklardan korunması için gereklidir. Örneğin gebelik öncesi alınan ve gebelik sonrası ilk üç ay alınan folik asit desteğinin bebeğin beyninin ve omuriliğin gelişiminde önemli katkısı olduğu bilinmektedir. Her zaman birebir uyulmasa da gebelikte tüketilen besinler ve miktarları aslında oldukça önemli. Kalsiyumun vücuda alımı için yoğurt, süt, peynir tüketimi önemli. Direkt olarak tüketilmesi bulantılara sebebiyet veriyorsa ya da kişi tüketmekten çok haz almıyorsa sütlü ve yoğurtlu çorbalar olarak da tüketilebilir. Yine gün içinde bir adet yumurta ya da yumurta kadar et, balık, tavuk tüketimi de oldukça önemli. Yine bu besinler tüketilemiyorsa kuru baklagil yemekleri, mercimekli veya nohutlu çorba olarak da protein alımı günlük olarak vücuda sağlanabilir. Yemeklerle birlikte C vitamininden zengin maydanoz, lahana, kıvırcık, biber, domates gibi sebzelerin tüketimi ve kuşburnu, mandalina, portakal gibi meyvelerin tüketimi de önemli. Yalnız burada tırnak içinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Kara lahana tüketimi kesinlikle yasak. Çünkü fetüste zihinsel geriliğe neden olduğu düşünülmekte. Yemeklerde iyotlu tuz kullanılmalı. Eğer hipertansiyon hastası varsa tuz hiç tüketilmemeli. Eğer dayanamıyorsak çok az miktarda tüketilmeli. Satın alınırken taze besinler tercih edilmeli. Konserve, dondurulmuş gıdalar, hazır besinler yerine taze ve doğal ürünlerin tüketilmesine de özen gösterilmeli. Besin çeşitliliğine önem gösterilirse birçok vitamin ve mineralin vücuda alınması oldukça kolay olacaktır. Sıvı alımı da çok önemli bir detay çünkü annelerin midesi bulandığı için su içmek istemiyorlar. Bunu ara ara ben de yaşıyorum ama minimum sekiz on bardak su içilmeli. Özellikle kabızlık şikayeti varsa daha fazla su içilmeli. Kuru meyveler ve yaş meyveler yiyerek de durumun biraz daha üzerine gidilmeli. Derinlerde yaşayan deniz mahsulleri ağır metaller taşıdıkları için yasak. Bu gruba midye, ahtapot, karides gibi canlılar giriyor. Bitki çaylarının tüketimi yasak. Ben midemi yatıştırsın ve hazımsızlığımı kolaylaştırsın diye günde bir fincan taze zencefil çayı içiyorum sadece. Beslenme üç aşağı beş yukarı hatlarıyla bu şekilde gerçekleşmeli. Gebelikte yetersiz ve dengesiz beslenme sonucunda annede görülebilecek sorunlar kansızlık, kemik dokusu bozuklukları ve ödem olarak ortaya çıkmakta. Bebekte görülebilecek sorunlar ise zamandan önce erken yani prematüre doğum, düşük doğum ağırlıklı bebek yani kilogram olarak iki bin beş yüz kilogramın altında doğan bebek ve bedensel ve zihinsel gelişimi tamamlanmamış bebek doğumları, son olarak da ölü doğumlar. Bu durumların yaşanmaması dileğiyle ama tüm bunların önüne geçmek için kilo alımımızı kontrol ederek ne safhada olduğumuzu anlayabiliriz. Gebelik boyunca alınması gereken ideal kilonun boy ve ağırlık kullanılarak belirlenen beden kitle endeksi ile hesaplanması uygundur. Gebelik süresince uygun ağırlık kazanımı önemlidir. Çünkü bebeğin doğum ağırlığı gebelik boyunca kazanılan kilolara bağlıdır. Gebelik süresince ağırlık kazanımın yani altı kilonun altında alınan kiloların düşük doğum ağırlıklı bebek dünyaya getirme riskini de artırmaktadır. Bebeğin ağırlığının yanı sıra artan kan hacmi, büyüyen göğüsler, plasenta ve amniyotik sıvı annenin kilo artışına katkı sağlamaktadır. Normal ağırlık kazanımına sahip olan kadınlar çok veya az ağırlık kazanımına sahip olan kadınlardan daha az problem yaşamaktadırlar. Beden kitle endeksine göre hareket edilmeli dedik. Gebelikten önce daha zayıf olanların daha fazla kilo alma hakkı varken kilosu fazla olanlar ise gebelikte daha az kilo almalıdır. Ben bu ikinci kategoriye giriyorum galiba.
Gebeliğe normal bir kilo ile başlayan sağlıklı yetişkin kadınlar için gebelik süresince ağırlık kazanımının on bir buçuk ila on beş kilo arasında değişkenlik göstererek artması normaldir. dokuz aylık gebelik sonunda plasentanın yarım ila bir kilo, uterusun bir kilo, göğüslerin yarım ila bir kilo, kan hacminin bir buçuk kilo, amniyotik sıvının bir kilo, vücut yağının ortalama iki buçuk kilo, kas dokusunun da yine ortalama iki buçuk ila üç kilo, bebeğin üç buçuk ila dört kilo olması beklenmektedir. Bu oranlar tabi artı eksi toleranslara sahip, çok göze batmayacak şekilde. Bu belli bir düzende olduğu takdirde söylediğim gibi on bir buçuk ila on beş kilo arasında artış gözlenecektir. Benim bu hafta için anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp beni buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. Instagram hesabımda her sabah onda alanımla ilgili önemli içerikler paylaşıyorum. Orada da ürettiğim içeriklere göz kulak gezdirmeni tavsiye ederim. Tüm hesap isimlerim aynı. Takip edersen de ayrıca çok mutlu olurum. Yorumlarınla katkıda bulunup kanalıma abone olup yeni videolardan ve dinletilerden haberdar olmak için bildirimleri açıp bir de beğendiysen beğene tıklarsan çok sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu, apaydınlık günler diliyorum.